beş Mayıs'taki bu Akrep Burcu'nda olan ay tutulması çok önemli deprem potansiyeli veren bir tutulma. on dokuz Mayıs haftası da bu devam edecek. beş Mayıs değil sadece.
Hı hı.
Zaten seçim biliyorsun.
Evet.
Akdeniz bölgesi, Marmara bölgesi.
Deprem bekleniyor mu yine o taraflarda?
Evet, bekleniyor. Kriz, ekonomik kriz zaten Mayıs'ta ayyuka çıkacak e, diye öngörüyorum. İnşallah olmaz. Ağustos gibi e, bu tutulmanın tetikleri özellikle doğal afetler, yangın.
Efendim Sercan Kahveci ben, çıkışa hoş geldiniz. Zuhal Taşçı ile birlikteyiz. Astrolog Zuhal Taşçı ilk bölümde çarpıcı açıklamalarda bulunmuştu. İkinci bölümde yine tutulmaların etkilerini konuşacağız. Ekonomik açıdan etkilerini konuşacağız. Bunun yanı sıra tutulmalar önümüzdeki süreç içerisinde neleri getirecek, bunları konuşacağız. beş Mayıs tarihine dikkat çekti Zuhal Taşçı. O beş Mayıs tarihinin hangi bölgeler için önemli olduğunun bir kez daha altını çizeceğiz. Zuhal Taşçı hoş geldin.
Merhaba tekrar sevgili Sercan. E, şimdi ilk bölümde söylemediğimiz şeyler vardı. Daha önce söyledik ama bir daha üstünden geçelim.
Tabii o Plüto etkisi demiştin herhalde değil mi? Onlarla ilgili mi?
Evet ve Koç burcu ile ilgili şöyle aslında e, şimdi bu yirmi Nisan e, tutulmasıyla beraber e, diğer ülkelerle yaşayacağımız gerilimler, anlaşmalar da ortaya çıkacak.
Koç burcu.
Mesela Yunanistan, deniz sınırlarımız, adalar, Kıbrıs, buralar biraz gerginleşebilir. Şimdi e, zaten Mars da Yengeç burcuna giriyor.
Hı hı.
E, bu arada Yengeç burcuna girdiği andan itibaren yengeçlerin biraz tepesinde olacak Yengeç burçlarının.
Ben yengeçim yani benim olumlu anlamda mı olacak?
<laughs> Evet, o yüzden söylüyorum.
Nasıl olacak?
E, şöyle olacak. E, yani biraz yengeç burçları zorlanacağı bir zaman krizler yaşayacaklar, hızlı aksiyon almak zorunda kalacaklar, sıkışacaklar. Biraz daha böyle çatışmalı enerjiler hayatlarına girebilir ve sağlıklarına dikkat etmesi gerekiyor.
Evet, sağlık şu anda benim.
Ters motivasyonla aslında sistem onları tekamül edecek.
Hı hı.
Yani kızgınlıkla, işte öfkeyle, yani birileri sürekli onları dışarıdan tahrik edecek.
Tahrik.
Evet, dikkat etmeleri lazım.
Yani öfkeyle kalkan yengeçler zararlı oturacak diyorsun yani.
Evet, kesinlikle öyle. Hemen dönelim e, krizlere tekrar.
Hı hı.
Şimdi e, ülke e, ülke bazında Mars'ın Yengeç burcunda olması tabii ki de toplumun artık ben buradayım diyeceği bir zaman. Çünkü ülkemizin yükseleni Yengeç. Dolayısıyla toplum kendini artık daha fazla gösterecek her alanda.
Hı hı.
Yani sosyal platformlarda, sivil kuruluş örgütleri olarak, işte ayaklanmalar olarak ya da örgütlenmeler anlamında kendini daha fazla gösterecek. Ben buradayım diyecek.
Hı hı.
Bunun dışında E, bize karşı manipülatif diğer ülkelerin yaptırımları, işte casuslar ya da gizli örgütler vasıtasıyla iç karışıklıklar söz konusu olabilir. Bankalarla, ekonomi politikalarıyla ilgili gelişmeler var. Plüto Kova'da zaten bizim dış borçlarımız, diğer işte ülkelerle yaptığımız anlaşmalar çok çok gündeme gelecek. Boğazlarla ilgili konular, geçiş hakları, sınır ihlalleri, bunları yaşıyor olacağız. Ee, yine ülke yönetimi yeni, ile ilgili yeni tasarılar. Y S K bir kere çok çok konuşacak, olmayan şeyleri oldurmaya çalışacak mecliste. Ya da hmm. Y S K ile ilgili değişimler olacak, işte anayasa ile ilgili değişimler olacak, seçimlerle ilgili değişimler yapılmak istenecek. Asker ve ordu ile ilgili yapılanmalarımız güçlenecek ve bu konuları konuşacağız. İç güvenliği konuşacağız. İç güvenlikle ilgili alınan tedbirleri konuşacağız. E, Ama ne olursa olsun atılacak bütün adımlar aslında bu Nisan tutulmasıyla beraber bir buçuk yılda kendini tamamlayacak. Plüto Kova'da zaten yapılan hani o ittifaklar var ya.
Evet, evet.
Şimdi e, fikir olarak okey ama e, teori, teoride okey ama yani pratiğe geldiğinde birçok şey yalan olacak.
İçeride bir fikir ayrışmaları var.
Çünkü hmm. Plüto Kova ile beraber rasyonel akım başlamış daha önce dünya bazında. Şimdi e, dolayısıyla e, teori olarak her şeyi çok konuşacağız. Yani birlikte olabiliriz, yapabiliriz. Mesela altılı masadaki durum, her şeyi şeye döküyorlar ya, işte teoriye döküyorlar aslında. Böyle yaparız, şöyle yaparız ama yapmaya geldiği zaman krizler yaşayabilirler, çatışmalar.
Hı hı. Pratikte onları göremeyeceğiz yani.
Evet, yani buralarda hep tecrübe gerekiyor. Buralarda tecrübeyle ilerlenecek. Bunun dışında bu tutulmanın tetikleri ne zaman geliyor? üç Nisan, zaten orada bir dolunay var. dört beş Mayıs zaten orada bir <laughs> tutulma var.
dört beş Mayıs çok tehlikeli e, demiştin yayın öncesinde.
Evet. Hemen oraya gireceğim.
Evet.
on üç on dokuz yirmi Mayıs ve Temmuz, Ağustos gibi bu tutulmanın tetikleri özellikle doğal afetler, yangın, toplumsal konular, altın çok yükselecek. Altını konuşacağız. Ağustos ayında altın biraz böyle sabitlenme ya da iniyor gibi gözükse de Nisan'dan itibaren altın çok yükselecek. Bunun dışında bu tutulmanın yirmi Nisan tutulması hayvanlardan gelecek hastalıkları da söylüyor ya da hayvanlardan gelecek insanlara zararları da söylüyor.
Hmm.
Özellikle işte yaz itibariyle işte böyle eklem bacaklılar, çekirgeler, bunlarla ilgili çok sivrisinek olacak yazın. Sivrisineklerden belki ya da sinek türü olabilir.
Bir belki de bir salgın gündeme gelebilir mi?
Evet, yani hayvanlardan ekinlere, insanlara gelecek zararlar gözüküyor. Zaten evet, yangınlar, orman yangınları özellikle Akdeniz bölgesi, Marmara bölgesi Ve hemen zaten Mayıs'ta bu e, hayvan hastalıkları ile ilgili çok konuştuk.
Bu yaz mı gözüküyor bu?
Büyükbaş hayvan dedim.
Evet. Öncesinde söylemiştin. E, sonra işte e, şap hastalığı çıktı vesaire.
Evet.
Bunlarla gündeme geldi tekrar.
Şimdi bir de biz ithal ediyoruz. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü beş Mayıs'taki bu Akrep Burcu'nda olan ay tutulması çok önemli, deprem potansiyeli veren bir tutulma. Nerelerde verebilir? İşte Gaziantep, Kahramanmaraş, Hatay, Mersin, buralar, Adana. Buralarda önlem almak gerekiyor. Kesinlikle hasarlı binalardan uzak durulması gerekiyor. Yangınlar olabilir yine, hani toprak kaymaları, seller. O bölgeyi biraz daha fazla etkileyecek ve şöyle de bir durum var. Tutulmaya Jüpiter'de eşlik ettiği için e, olayları büyütebilir. E, Oradaki hastalıkları büyütebilir. Ki ben kaç aydır bunu söylüyoruz. Oralarda hastalıklar çıkabilir. Dikkatli olmak gerekiyor.
Evet.
E, Şeyden sonra zaten depremden sonra o e, toprağın devir daim yapmasıyla hani bazı gazlar açığa çıktı ve o direkt hani şeyler, evet, yani ciğerlere yerleşen ve kanser potansiyeli veren, ki biz bunu kaç ay önce söylemiştik.
Açığa çıktı. İnsan sağlığına zararlı, ciğerlere.
Kanser tetik, kanser hastalığına karşı tetik atan bir dolunay bu. Buralara bakmak lazım.
Yani deprem bölgesinde şu an yaşananlar belki gelecekteki hastalıkların da bir başlangıcı olabilir yani.
Kesinlikle kontroller, tetkikler yapılması gerekiyor. Ee, aynı zamanda e,
Deprem bekleniyor mu yine o taraflarda?
evet bekleniyor.
Yüksek bir deprem olabilir diyorsun yani.
Yani dikkat edilmesi gereken diyelim.
Dikkat edilmesi gerekiyor. Yani öngörüler var çünkü o konuda.
Ee, evet.
Ee, özellikle beş altı Mayıs'taki tutulmayla birlikte e, yine o bölgelerde deprem bölgesine dikkat edilmesi gerekiyor.
Bir de hastalıklara, salgın hastalıkları, sudan gelecek, işte e, aynı zamanda sel de olabilir, bu dolu da olabilir. Yani bir şey olabilir. Hani bu sudan gelecek bir zarar var.
Hı hı.
Sudan gelecek hastalıklar var. E, buralara da bakmak lazım. Yine bu e, bir mikrobik hastalıklara e, dikkat etmek gerekiyor. E, toplumsal olaylar e, ön planda tabii. E, on dokuz Mayıs haftası da bu devam edecek. beş Mayıs değil sadece.
Hı hı.
E, zaten seçim e, biliyorsun.
Evet, on dört Mayıs'ta da seçim var.
Seçim e, aralığı.
Etkisi sonra da da devam edecek bu etkiler o zaman.
Evet. Yani çok e, dingin zaman beklemiyor bizi. Belki bir Haziran ayında biraz rahatlarız ama yine Temmuz, Ağustos kriz, ekonomik kriz zaten Mayıs'ta ayyuka çıkacak e, diye öngörüyorum. İnşallah olmaz.
Hmm, Mayıs'ta mı diyorsun?
E, fiyatlar, evet fiyatları e, durdurmaya çalışsalar da e, artacak. Faiz yükseldi mesela. E, faizler yükseldi. Ama evet, ama sadece bizim için değil, Amerika'da da bir sürü kriz yaşanacak.
Bir de doların çok artacağı söyleniyor.
E, şimdi bu tutulmayla beraber Putin Ukrayna'nın e, hatlarında daha cesur davranacak. Plüto aynı zamanda nükleer e, konuları da, nükleer enerjiyi de e, bize anlatır. Enerji santrallerini de anlatır Kova'da olduğu için. Mesela e, bu e, Plüto Kova seyrinde özellikle bu e, yirmi Nisan tutulma etkisiyle beraber e, nükleer silahlanmayı ülke şey dünya üzerinde konuşabiliriz. Özellikle Rusya tarafında e, buralarda daha cesaretli olabilir, nükleer e, yapılanmaları konuşabiliriz. Enerji santrallerinde bazı tehlikeler olabilir, patlama tehlikesi, yangın tehlikesi. E, bunları da görebiliriz.
Çok önemli. Ee, peki burçlarda dikkat edilmesi gereken burçlar var mı? Yani hangi burçlar daha çok risk altında, hangi burçlar biraz da olsa şanslı şu dönem içerisinde?
E, şimdi o kadar çok parite var ki aslında e, şimdi bu tutulmalar Koç burcunda e, yani yirmi bir e, Mart yeni ayı, e, yirmi Nisan Koç burcundaki güneş tutulması aslında Koç burcuna çok yarıyor. Ateş elementlerine çok yarıyor.
Hı hı.
Aslan'a, Koç'a, Yay burcuna ama hep krizlerle getiriyor. Hani şöyle bir üzerinden geçelim istersen. Hani yirmi Nisan etkilerini burçlara göre.
Tabii, tabii, tabii. yirmi Nisan etkileri.
Şimdi koçlar zaten Mart sonu itibariyle hızlı kararlar, ani yapılanmalar, ani adımlar, işte şanslı başlangıçlar elde ediyor olacak.
Hı hı.
E, ilişkilerinde, kariyer hayatlarında kendilerini daha yeni daha fazla göstermek isteyecekler. Yeni girişimler, yeni aşklar gelebilir ya da ilişkilerinde yeni oluşumlara imza atabilir, adım atabilir. E, bu anlamda da özellikle yatırımlarda, ortaklı konularla ilgili konularda daha cesaretliler. Ben buradayım diyecekler, kontrol etmeye çalışacaklar. Uzun vadede büyük gelirler elde edebilirler ama bu e, parça parça gelecek. Biraz sabretmeleri lazım. Koçlar daha çok e, bu Nisan tutulmasıyla beraber hemen bizim hızlı dediğimiz e, yatırımlardan daha iyi karlar elde edebilirler.
Hı hı.
Aynı zamanda çünkü artık koçların da yap, e, parasal anlamda yapılanma süreçlerine girdiği bir yıl. E, Plüto Kova'da aslında onlara destek de veriyor bir anlamda. E, sermayeleri, yatırımları, değerleri, yeteneklerinden kazandığı paralar ya da e, mesleklerinden kazandığı paralarda dönüşümler de yaşayacaklar. Boğalara geldiğimizde boğalar Mart sonu itibariyle aslında e, onların göremediği olayların aydınlanmalarını yaşayacaklar. Bunlar bilinçaltındaki aydınlanmalar da olabilir. Bo- Boğalar biraz kendilerinin dışında hayatta neler oluyor?
Etrafındaki insanlar kim, kim iyi, kim kötü, kim onların arkasından iş çevirmiş, kim dedikodusunu yapmış, kim onların işte e, ekmeğine taş koymuş, bunları da görüyor olacaklar bu tutulmayla beraber. Gizli düşmanlıklarla karşılaşabilirler, fark edebilirler. Kariyer hayatlarında onların rızkını engelleyen, manipüle eden, mesela der ki işte bir yıldır oyalıyordur, senle şunu yapacağız, bunu yapacağız.
Hı hı hı.
Bunları fark edip artık bir dönüşüm sürecine giriyorlar. Ee, ve e, birileriyle güç savaşlarına girmeden bu dönüşüm süreçlerini ilerletmeleri gerekiyor. Bu dönemde ani agresif tavırlar haline gelebilirler. Çok fazla gergin hissedebilirler. Olmayan şeyler varmış gibi davranabilirler. Biraz bilinçaltlarında böyle hep onları diken üstünde tutan bir yapı var.
Hı hı.
Biraz daha sakin olsunlar, izole olsunlar, çok konuşmasınlar. Çünkü o sinir ve denge, duygusal dengeyi aslında çatışarak, evet çatışarak kontrol edemezler hayatlarını.
Ani çıkışlardan uzak.
Biraz akışta kalsınlar çünkü onlara hak edişleri gelecek. Mayıs itibariyle zaten Jüpiter Boğa burcuna geldiği zaman aslında sizin hak edişleriniz önünüze düşecek. Kim size e, hakkınıza e, gasp etmişse e, onların da aslında hayatlarında olumsuz gelişmelerin, hastalıkların, kayıpların yaşandığını da göreceksiniz. E, aynı zamanda Boğa burçları yirmi Nisan'da biraz daha sağlıklarıyla ilgilensinler.
Hı hı.
E, çok konuşmasınlar, çok didişmesinler, biraz daha geri planda olup olayları gözlemlesinler diyebiliriz.
Boğa burçlarını başka diğer burçlarla ilgili e, riskli veya olumlu yönler neler?
Şimdi ikizlere geldiğimizde, ikizler yirmi Nisan tutulmasını aslında Mart sonu itibariyle alıyor diğer burçlar gibi.
Var mı bakalım? İkizlere. Hı hı.
Gruplarda parlayacaklar. Çok çeşitli gruplara girecekler. Yeni insanlarla tanışacaklar. Yeni projeler gelecek önlerine. Ama bunların bazılarını yapacaklar, bazılarını bırakacaklar. Bazı kişilere tamam diyecekler, arkadaş çevresinde bazı kişilere devam diyecekler. İkizler için önemli çünkü kariyer hayatları da şekilleniyor Satürn balıkta. Daha oturaklı, sağlam yapılanmalara gidiyorlar. Birkaç işle uğraşabilir. İkizler zaten buna alışkındır.
Hı hı.
Bir eli burada, öbür eli buradadır. Daha fazla yorulacaklar. Kariyer hayatları yoğun geçiyor, baskı var ama kariyerde istedikleri verimi elde edecekler. Bazı manipülasyonlar yaşayabilirler sosyal çevrelerinde, sosyal medyada linçlenebilirler. Hani işi benim gibi olan ikizler konuştukları şeylere çok dikkat etmesi gerekiyor. Bazı grupları karşılarına alabilirler, bazı gruplardan destek alabilirler.
E, taşınma, medya pazarlama, seyahatler, yurt dışı ile ilgili işlerde yine kazançların artması bu güneş tutulması ile birlikte söz konusu.
Hı hı.
E, işte yurt dışı, e, yurt dışına gitme, yurt dışı ile ilgili konular, mahkemelerle ilgili konular hep ortaya çıkacak ikizlerde. Buralarda bir artık kapanma, buralarda bir tamamlanma. yirmi dokuz derece çünkü tamamlanma ile ilgilidir ama kriz getirir, unutmasınlar. Yani bu krizi de aşmak için bazı şeyleri feda edecekler doğal olarak. E, kazançları artacak ikizler burçlarının daha yüksek e, getirili yatırımlar ya da girişimler e, onların hayatında olacaklar.
Hı hı.
E, ama ne yapması gerekiyor? Krizleri yönlendirmeyi bilmesi gerekiyor.
Bilmesi gerekiyor.
Evet ikizler.
İkizler e, olumlu tarafları var ikizler için. Özellikle maddi anlamda.
Aynı zamanda Plüto Kova İkizler Burcu'nun ilk on de, e, gününde doğanlara ya da yükseleni sıfır on derece olan İkizler Burçlarına çok iyi gelecek. Çünkü oradan bir yüz yirmilik atıyorlar, daha güçlü olacaklar. E, daha sonra tabii yirmi yıllık bir süreç olduğu için e, diğer e, işte ikinci on günü ve son on günde doğanlar için biraz daha beş altı yıl var e, bu güç etkisini yaşamaları anlamında.
Evet. İkizler de geçtik. İkizlerden sonra sırada aslanlar var.
Aslan burçları var.
Evet.
Şimdi aslanlar için önemli e, zamanlar, öyle söyleyeyim. Aslanların hayatı değişiyor ya.
Aslanlar dikkat etsin.
Yani aslanlar artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hem Plüto Kova'da karşınızda hem de bu tutulmalar aslında sizin tek başınıza var olmanız adına, e, tek başınıza da var olurken aynı zamanda e, diğerleriyle birlikte e, daha güçlü olacağınızı fark ettiğiniz bir döneme giriyorsunuz. Plüto Kova yirmi yıl boyunca aslanların güneşine, yükselen aslanlara karşıt yapacak.
Hı hı.
Bazı aslan burçları çok güçlü partnerlerle ya da manipülatif ya da çok güçlü iş anlaşmaları yapabilirler. Çok güçlenecekler aslanlar ama bir yandan da bir yerden diyet vermek zorunda kalacaklar. Bir şeyin de diyetini verecekler.
Hı hı.
Ee, tek başlarına var olma mücadelesi, ama bu var olma mücadelesi sosyal gruplarda ise kimseye güvenmeden sadece kendi e, yaratımlarınla orada var olabilme ve o yaratımlarının desteklenmesi de söz konusu olabilir. İlk altı aylık dönemde sınırlarını zorluyor aslan burçları e, bu yıl ve geleceklerini sağlam temeller üzerine inşa etmek adına kendilerini aşacaklar neredeyse. Ev değiştirebilirler, evleri yapılanmaya girebilir. Yani hayatlarında köklü değişimler var aslanların. Şehir dışına taşınabilirler, yeni bir partnerle tanışabilirler, işte bir yere tayini çıkar, e, önemli bir e, işte iş anlaşması, sözleşme, buralara girebilirler.
Hı hı.
Şimdi aslanlar da e, önemli anlaşmaları yaparken hep şöyle vardır ya, hani imza atarken dikkat etmeliler, e, sözleşme imzalarken dikkat etmeliler. Var mı aslanlar için böyle bir çekince şu dönem içerisinde?
Ee, şöyle aslanlar biraz manipülasyona açık olacaklar. Plüto tam karşılarında, özellikle dediğim gibi ilk on gününde doğanlar ve sıfır on derece aslan burcunda yükseleni olanlar. Buralara biraz bakmaları gerekiyor. Kendi, Plüto onları dönüştürecek. E, kesinlikle burada bir çöküş verir. Bakın bu çöküş ne olabilir? İşte e, evi ne e, dönüşüme girer. Orada bir sistem çöküşü yaşar. Yeniden hayat kurmak zorunda kalır.
Hı hı.
Ya da ne bileyim işiyle ilgili bir problem yaşar. Ya da eşiyle ilgili bir problem yaşar. Orada bir çöker. Ama ne olur biliyor musunuz? O Plüto küllerinden e, tekrar aslanı doğuracak ve o kişi aslında eskisinden daha güçlü olacak. Yani aslanlar bu dönem zorlanacak ama unutmayın eskisinden çok daha güçlü ve farklı bir, çünkü anka kuşuyla ilgilidir. E, Plüton'un dönüşümü, küllerinden tekrar doğacakları için aslanlar çok daha güçlü olacaklar.
Hı hı.
Savaşçı olacaklar yani hayatlarında.
Evet. Aslanlardan sonra şimdi Başaklara geçelim.
Başaklara geldik. Şimdi e, bu yirmi Nisan tutulma enerjisini finansal konulardan alıyorlar. İşte nafaka, miras, e, borçlar, ödemeler, ortaklı gelirler, maaşlar, emeklilik konuları hep buralarla ilgili. Para, para, para yani başaklara.
Evet, Başaklar için.
E, şimdi gelirler olacak, giderler olacak, ani ödemeler olacak, zorlanacaklar, krediye girecekler, belki yapılanmaya dönecekler. Burada bazı konularda hızlı gelişmeler yaşayacaklar. Bir şey kapatma, yeni bir şeye başlama, yeni bir finansal e, konuya, yatırıma, sisteme geçme gibi e, toplu bir para alabilecekleri gibi toplu bir para çıkışı da olabilir Başaklar'da. E, yapılanmalara girecekler. Et, kendilerinin ve etrafının sağlığıyla ilgili bazı operasyonlar da gündeme gelebilir. Başaklar bu tutulma etkisini sağlık evlerinden de etki alarak e, tetikliyorlar. E, gelecek planları da artık ertelemek istemeyecekler Başaklar. Bu anlamda da o dönüşümü, maddi dönüşümü gelecek planlarıyla ilgili de yapabilirler.
Evet, Başaklar da burçlarla ilgili aslında e, güzel öngörüler var şu dönem içerisinde. Baktığımız zaman tek tek burçları ele aldığımız zaman sadece şunu dikkatimi çekti. Dikkatli olmak, fevri hareket etmemek e, ve de e, her duyduğuna inanmamak gibi genel anlamda bir şey var.
Evet, bir de şöyle durum var. Yani artık yani bu zamanda başlayacağımız dönüşüm, sistem, yapılanma her ne olursa olsun e, onun getirisini bir yıl içinde alacağız. Hemen alamayacağız. Örneğin bir ev değiştirdin ya da bir ev aldın, kiraya verdin. Borcunu ödeyeceksin, e, kiraya vereceksin ki e, o borcu bittikten sonra işte o kira senin hayatını yukarı çıkaracak gibi bir durum var.
Hı hı. Sabretmek de gerekiyor.
Sabretmek gerekiyor.
Evet.
Terazilere geldiğimizde, teraziler e, evliliklerinde ve yakın ilişkilerinde, ortaklıklarda, çocukları varsa çocuklarla ilgili konuda, yoksa çocuk ile ilgili e, yapılanmalarda e, bazı yeni e, oluşumlar yaşayacaklar.
Teraziler, evet.
Evli e, terazi burçları evli eşlerden gelecek, eşlerin hayatında oluşacak ya da eşlerin davranışlarından dolayı gündeme gelecek konularla ilgilenecekler. Bunlar krizlerle ilgili olabileceği gibi bazı e, terazi burçları da özgürleşmeye doğru gidiyorlar, güçlenmeye doğru gidiyorlar, kendi hayatlarını yapılandırmaya doğru gidiyorlar Plüto Kova ile beraber. Ama bunlar krizle gelecek. Hani bitmesi gereken şeyleri bitirecekler terazi burcu. Yeter seninle mi uğraşacağım diyecekleri bir e, alana geçebilirler. Bazıları da hayatlarında gerçekten aradığı insanla da karşılaşabilir ya da aradığı yaşam alanıyla karşılaşabilir.
Hı hı.
O fırsatları elde edebilir ve bunları da, yani bu değişimleri yakalamak adına da gökyüzü onlara ekonomik fırsatları dengeleme konusunda, ekonomilerini e, arttırma konusunda da fırsat veriyor. Bunlar nasıl olur? İşte hayat değiştirecektir. Bir şeyini satar, bir borca girer, biri yardım eder. Destek alıyorlar yani. Bu anlamda da cesaretli olabilirler aslında.
Hı hı.
Artık bir şeyleri değiştirmek istiyor terazi burçları. Daha cesur adım atacaklar. Ee, iyi bir yıl olacak sizin için. Her ne kadar krizli olsa da hayatınızı kontrol etme, ilişkilerinizi daha sağlam bir zemine oturtturma, ilişkilerdeki bazı problemleri kökten çözme anlamında önemli adımlar atacaklar.